Herkese merhabalar sevgili 3. sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Öncelikle herkes bu eğlenceli fen bilimleri dersimize hoş geldi diyoruz. Bizler hangi konudayız? Maddeyi niteleyen özellikler diyoruz. Bugün bol bol maddelerden konuşacağız. Özelliklerini belirteceğiz. Acaba neler varmış, neler diyeceğiz. Dolayısıyla sizleri hiç bekletmeyelim. Hemen nereye koşalım? Tabii ki de sevgili Tonguç'a. Sevgili Tonguç, lütfen bize uçmadan bizler bugün ne öğreneceğiz, bize anlatır mısın diyoruz. Hadi gelin bakalım. Maddeyi niteleyen özellikler nelerdir, onlara bakacakmışız ve maddelerle, daha doğrusu bazı maddeler, çünkü tüm maddelerle değil, alınacak güvenlik önlemleri nelerdir diyeceğiz. Dolayısıyla çok eğlenceli, çok böyle hayatımızın içinden olan bir konu bizleri bekliyor. Hemen konuya geçmeden sizlere neyi hatırlatmak istiyoruz? Biliyorsunuz videolarımızda, kitaplarımızdan sorular çözüyoruz. Ödevlerimizi bu kitaplardan veriyoruz. Dolayısıyla en yakın kırtasiye gidip ulaşabilirsiniz ki ilerleyen dakikalarda birazdan kitabımızdan sorularımızı çözeceğiz. Hemen gelin bakalım fen bilimleri sayfamıza bir bakalım. Çok güzel sayfalarımız var. Sol kısımda her zaman ne var sevgili arkadaşlar? Konu anlatımı, sağ kısımda da nefis ama nefis sorularımız var. Bilginiz olsun diyoruz. Tekrar hatırlatalım. En yakın kırtasiyeden sevgili kitaplarımıza ulaşabilirsiniz. Evet sevgili kitaplarımızı anlattık, içeriğimizi anlattık. Sevgili Tonguç uça dursun. Biz de ilerleyelim. Evet, hadi bakalım güzel bir beyin fırtınası yapıyoruz. Bugün güzel bir turuncu kalem alalım ki dikkat çekelim. Madde, duyu organlarımızla algıladığımız, boşlukta yer kaplayan, canlı ya da cansız her şey madde denir. Maddeyi niteleyen özellikleri duyu organlarıyla algılarız diyor. Mesela şimdi bir madde örneği verelim. Ne dersiniz? Mesela elimizde şu an bir kalem var değil mi? Boşlukta yer kaplıyor. Canlı mı cansız mı? Cansız. Yani madde örneklerine ben bir kalem verebilirim. Canlı olarak kendimizi yani insan diyebilir miyiz? Neden? Çünkü duyu organlarımızla algılıyoruz değil mi? İnsanız ve boşlukta yer kaplıyoruz. Şu an burada bir yerimiz var değil mi? Sonrasında başka kitap diyebiliriz mesela. Ya da bir kedi diyebiliriz. Bunların hepsi bir madde mi sevgili 3. sınıflar? Evet, maddedir. Ya da bir masa değil mi? Günlük hayattan eşyalara örnek verelim ya da bir sandalye. Bunlar nedir sevgili 3. sınıflar? Bir maddedir. İşte bu maddeleri ayıracağımız belirli özellikler olacak. Yani niteleyen özellikler olacak sevgili 3. sınıflar. Hadi gelin onlara şöyle bir göz atalım. Yani bu yazdığımız bütün maddelerin bazı uyan ve uymayan özellikleri var. Yani neler? Tüm maddelerin neredeyse sertliği vardır ya da yumuşaklığı vardır. Ya esnektir ya kırılgandır ya da çok sağlamdır. Ya pürüzlüdür ya pürüzsüzdür. Ya renklidir ya renksizdir. Ya kokuludur kokusuzdur. Ya tatlıdır tatsızdır. Hadi gelin şu kalem üzerinden bir örnek yapalım. Elimizde bir kalem var.
Bakıyoruz birinci özelliğine. Bu kalem sert mi yumuşak mı sevgili 3. sınıflar? Şöyle bizim hissettiğimiz, aslında burada maddeyi hissetmek çok önemli. Siz şu an hissedemiyorsunuz ama hayal edin, şu an çok sert bir kalem var. Dolayısıyla sert. Peki esnek, kırılgan, sağlam. Kırmaya çalışıyoruz, esnetmeye çalışıyoruz ama hiçbir şey olmuyor. Dolayısıyla sağlam bir kalem. Pürüzlü, pürüzsüz. Evet, şurası tırtıklı. Şuraları yazılı olduğu için elimize böyle izler geliyor. Dolayısıyla mükemmel bir pürüzsüzlüğü olmadığı için pürüzlü diyelim. Renkli renksiz zaten görmüş olduğunuz gibi kocaman sevgili Tonguç'umuzun adı yazıyor ve turuncu renkte. Dolayısıyla renkli. Şöyle bir koklayalım. Hiç kokusu yok. Hiç koku almıyoruz sevgili 3. sınıflar. Neden? Çünkü duyumuzla hissettik. Hiç koku yok. Yani tatlı tatsız desek, şöyle dilimizi değdirsek değdirmeyelim. Başka öğretmenler de konu anlatacak. Hiç de tadı olmayan bir nesne var önümüzde diyoruz. Hadi gelin bakalım sertlik yumuşakla örnekler vermeye devam edelim. Maddeye kuvvet uyguladığımızda ya da sıkıştırdığımızda değişiyorsa nedir? Yumuşak maddedir. Ama herhangi bir şeklinde itiyoruz itiyoruz bir değişiklik olmuyorsa bu da sert maddedir. Örneğin oyun hamuru. Sıktığımızı düşünün, nedir? Yumuşak bir madde ama bir taş, bir kalem, bir masa değil mi? Şu an bir masadayız. Şu duyuyorsunuz sesinizi. Çok sağlam. Dolayısıyla yumuşak değil, sert bir masa ama oyun hamuruna yumuşak diyoruz. İlerleyelim bakalım. Ne yapacağız? Hemen 0'dan 3'e kitaplarımızı alacağız. Sayfa 171, soru 1. Görseli verilen varlıklardan hangisi sert bir maddedir? Kazak. Şöyle üzerinizde mutlaka şu an bir kazak vardır. Kış ayındayız değil mi? Dolayısıyla ne olacak sevgili 3. sınıflar? Yumuşaktır. Hamur zaten yumuşak ama makas sert bir madde olduğu için C şıkkını direkt işaretledik. Hadi gidelim bakalım nereye? 2. İkinci maddemize, yani esneklik, kırılganlık, sağlamlık. Maddeye kuvvet uyguladığımızda şekli değişiyor. Fakat kuvvet ortadan kalktığında tekrar eski haline dönüyorsa esnek bir maddedir. Örneğin bir bulaşık süngeri, bir lif değil mi? Bir pamuk olduğunu düşünebiliriz. Bunlar esnek maddeler. Maddeye kuvvet uyguladığımızda parçalara ayrılıyoruz. Örneğin bir ayna olduğunu düşünün, bir kavanoz, bir vazo olduğunu düşünün. Elimizden bırakalım, çat diye kırıldı. Ne oldu? Kırılgan bir madde oldu. Maddeye kuvvet uyguladığımızda zaman zaman şekline değişik olmuyorsa aynı kalem örneğini verebiliriz tekrar. Sağlam bir maddedir. Bravo sevgili 3. sınıflar. İlerliyoruz bakalım pürüzlü pürüzsüz. Dokunarak hissettiğimizde yüzeye girintili, çıkıntılı, aynı burada olduğu gibi pütür pütür olan maddeler pürüzlü maddelerdir. Dokunarak hissettiğimizde yüzeyi dümdüzse, örneğin bu kağıt değil mi? Elimizde hiçbir şey gelmiyor. Dümdüz, ayna gibi değil mi? Pürüzsüz maddelere örnek verebiliriz diyor sevgili 3. sınıflar. Hadi gelin bakalım bu kadardan sonra küçük bir tekrar, yani soruyla pekiştirme zamanı. Aşağıdakilerden hangisi gözleri bağlanmış Hasan'ın maddeleri nitelerken kullanacağı ifadeler arasında yer almaz?
Parlak ve kırılgan. Şimdi gözleri bağlı olduğu için sevgili Ahmet neyi anlayamaz? Parlak olduğunu anlayamaz. Ama kırılgan olup olmadığını şöyle test ederse eliyle anlayabilir. Dolayısıyla şöyle bir kalsın şu, şuraya bir tik olsun. Yumuşak pürüzlü, eli gözleri bağlı, gözümüzü kapattık şu an. Yo, yumuşak değil diyoruz. Evet, pürüzlü. Gerçekten de bunları algılayabiliyoruz. Elimizle dokunarak, hissederek. Yumuşak ve esnek yine aynı şekilde eliyle şöyle kalemi ellese değil mi? Yumuşak ve esnek olup olmadığını anlayabilir. Ama parlaklık gözle görebileceğimiz bir şey sevgili 3. sınıflar. Dolayısıyla bunu yapamayız. Hadi gelin bakalım. Renkli ve renksiz. Hava, su ve cam renksiz maddelerdir. Bu maddeler dışındaki bütün maddeler renkli maddelerdir. Yani etrafta bir sürü madde var değil mi? Normal dünyada yer kaplıyor canlı ve cansız maddeler. Dolayısıyla hava, su ve cam maddeleri dışında bütün maddeler o zaman bizler ne diyeceğiz? Renkli maddeler diyeceğiz. Kokulu kokusuz yine şöyle koklayalım, elimizde bir çiçek olduğunu düşünelim. Kokuludur değil mi? Peki su kokulu mudur? Herhangi bir kokusu yoktur değil mi? Kokusunu aldığımız maddeler kokulu maddeler, kokusuz olmayan maddeleri de kokusuz maddeler diyeceğiz. Örneğin elimizde bir kalem var. Kokluyoruz, kokluyoruz, kokusu yok. Kokluyoruz, kokluyoruz, kokusu yok. Dolayısıyla o kokusuz bir maddedir diyoruz sevgili 3. sınıflar. Hadi gelin bakalım tatlı tatsız. Mutlaka yemek yemeyi seviyoruzdur. Mutlaka bir şeyin tadına bakıyoruzdur değil mi? Dilimizle şöyle hafif değdirdiğimizde hemen ne yapıyor? Böyle tat organlarımız hemen oradaki tat böyle küçük küçük pıtırcıklarımız hemen devreye giriyor. Dolayısıyla tadının olup olmadığını anlayabiliyoruz. Eğer tadı varsa tatlı maddeler, tadı yoksa tatsız maddeler diyebiliriz. Bilginiz olsun. Hadi gelin bakalım nereye gidiyoruz? Şimdi de bazı maddelerle çalışırken mutlaka ama mutlaka önlem almamız gereken şeyler var. Şimdi bütün maddeler zararsız değil, değil mi? Örneğin bir temizlik maddesi olduğunu düşünelim. Örneğin büyüklerimiz bir çamaşır suyuyla ya da bir deterjanla iş yapıyorlar. Şimdi onları yaparken mutlaka izlemişizdir. Hatta eve girdiğimizde böyle buram buram çamaşır suyu kokusu gelir. Neden? Çünkü bir kokulu maddedir ve bunlarla çalışırken mutlaka önlem almamız gerekiyor. Şimdi bir bakalım. Yanıcı maddelerle çalışırken kibrit, çakmak, ateş gibi tehlikeli kaynaklardan uzak durmalıyız değil mi? Çok doğru. Temizlik maddelerini kesinlikle koklamamalı ve asla tadına bakmamalıyız. Toz çıkaran maddelerle çalışırken maske, sevgili Tonguç'ta olduğu gibi gözlük mutlaka takmalıyız. Aynı zamanda mutlaka da sevgili Tonguç gibi eldiven giymeliyiz bu tehlikeli maddelerle çalışırken sevgili 3. sınıflar. Boyalarda, yapıştırıcılar gibi kimyasalları kullanırken bol bol ellerimizi yıkamalıyız. Özellikle okulda mutlaka böyle yapıştırıcılar kullanıyoruz, boyalar kullanıyoruz, elimize geliyor değil mi? Mutlaka su ve sabunla ne yapacağız? Elimizi güzelce yıkayacağız ve temizleyeceğiz. Çok sıcak ya da soğuk maddelerle çalışırken mutlaka önlük giymeliyiz ki vücudumuza değdiğinde ne yapsın? Herhangi bir reaksiyon göstermesin. Sıcak gelirse yakar, soğuk gelirse de yakar sevgili 3. sınıflar. Mutlaka çok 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 farklıdır. Dolayısıyla gerekli önlemleri Almalıyız diyoruz. Aa, ders çok eğlenceli geçince sizce de hızlı geçmiyor mu sevgili 3. sınıflar? Ne yapalım? Öğrendiklerimiz diyoruz. Bu dersimizde maddeyi niteleyen özellikleri bol bol öğrendik. Bazı maddelerle çalışırken değil mi? Temizlik maddeleri, okulda kullandığımız maddeler, boyalar, yapıştırıcılar ne yapacağız? Alınacak güvenlik önlemlerini öğrendik. Özellikle güvenlik yazılmasındaki amacımız bizim güvenliğimiz, karşımızdaki arkadaşımızın güvenliği çok ama çok önemli biliyorsunuz sevgili 3. sınıflar diyoruz. Evet, nereye ilerleyelim? Ödüllü sayfamız her ay abonelere özel hediyeler diyoruz. Bakalım bu hediyeler kimlere ulaşacak çok merak ediyoruz. Güzelce beğenip güzelce abone olursunuz ve zil sesine basarsanız da her daim kanaldan haberdar olabilirsiniz diyoruz. Bizleri takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.